Boşu boşuna hiç kimse yerinde depelenmesin. Yesin yemeğini, otursun.
Ama her gün 20 lira sigara parası buluyor. Nasıl yokluk var?
İstifa etsin.
Durumu çok çok iyi bana göre.
Hayır, emekli insanlarız. Yetiyor mu? Yetmiyor.
İnsanların alım gücü var ki.
Tayyip düşmanlığı var şimdi. Tayyip düşmanlığı var.
Aynen öyle.
İlla ki o koltukta oturacak o.
İçtiğin sigara ne sigarası?
Kirada olan var, ekmeğini alamayan var, çöp toplayan var. Emekliyi de bitirdi ya. Hepsini bitirdi. Ne diyeyim?
Atatürk'ten sonra şu memlekete çivi çakan kaç tane siyasi lider var, onları bir hesaplasın.
Yıllar öncesini çok çok iyi biliyorum. Aynen öyle.
AVM'lere baksana, bir alışveriş merkezlerine baksana bakalım. Orada sarayda oturma gibi şey değil bu. Öyle bir olmaz. Bir 5 kiloluk bir yağ olmuş 90 lira.
Çöplerden ekmek toplayanı gördüm, her şeyi gördüm.
Gariban gittikçe gariban oldu, zengin zengin etti.
Türkiye'de ekonomiye olan güven artmış. Siz ne düşünüyorsunuz bununla ilgili?
Doğru doğru arttı. Bildiğin gibi değil. Her taraf güllük gülistanlık. Gayet güzel, geçim güzel, herkesin keyfi yerinde. Bak ne güzel, herkes işine gelip gidiyor işte, daha ne? Bundan o daha huzur, ortam gayet güzel. Bu memlekette yokluğu da gördük biz, varlığı da gördük.
Buyur.
Yok yok, aradığını buluyorsun, daha ne?
ATM'ye kart soktun, paran da orada. Ha, Allah devletimize zeval vermesin. Ha, kesinlikle. Allah eksikliğini göstermesin. Hükümetimize zeval vermesin.
80'li yılları, 70'li yılları bilir misin?
Neler yaşadık? Neler yaşadık?
Duymuşumdur yaşamasan da. Şimdi onlarla bunları bir kıyaslarsan bir birinci cigaraya 60 metre kuyruk vardı. O zaman da vardı ama yoktu. Şimdi de aynı sistemi kullanıyorlar işte. Şimdi bu memlekette yok demek ihanettir.
İhanettir ya.
Fasulyenin içine, pirincin içine sana yağı saklayıp da yok demek. Ha şu 25 kuruş da olmuş 50 kuruş.
Alım gücü var. Alım gücü var.
Yarısını alırsın. Alım gücün. Boşu boşuna hiç kimse yerinde depelenmesin. Yesin yemeğini, otursun. Rica ederim.
Ekonominin bozuk olduğunu söyleyenler Mega Yıldız'ın önüne baksınlar. İnsanlar nasıl parası olmasa oraya yemeğe gidebilirler mi? Veya diğer lokantalara baksınlar. Milli Kuvvetler Caddesi'ni gezsinler. İnsanların alım gücü var ki durumu çok çok iyi bana göre.
Yokluk yok. Tayyip düşmanlığı var.
Aynen öyle. Doğru söylüyor abi.
Şu memlekete bir çivi çakan herkes kendini otursun, şapkasını önüne koysun.
Evet. 2000 yıllar öncesini çok çok iyi biliyorum.
Atatürk'ten sonra şu memlekete çivi çakan kaç tane siyasi lider var, onları bir hesaplasın.
Aynen öyle.
Hayat pahalılığı var ablacığım. Hayat şartları zorlaştı.
Neden yok hemşerim?
Var abi, hayat zorluğu.
Nerede?
Ne, nasıl ya?
Ha, sen emekli misin?
Elemanla çalışan bir işçiyim.
El emeğinle çalışıyorsun. Git vakfı fonu yazdır, maaşını al.
İçtiğin sigara ne sigarası?
Ha, el emeğinle çalışıyorsun. 15 lira sigara.
İşte buyurun meydanda. Ama her gün 20 lira sigara parası buluyor. Nasıl yokluk var?
Ha? Nerede var?
Olacak o kadar canım.
Ne demek olacak o kadar?
Konuşuyorsun, ortaya konuş.
Yok olsa sigarayı bırakırsın, içmezsin.
15 lira sigara veriyorsun, 2 paket içiyorsun. Nereden geliyor bu derenin suyu?
Yani. Aynen öyle.
Elemanla çalışıyor. Yömyeye gidiyorsun.
Çalışıyorsan o zaman karnını doyurmaya da para buluyordur. Sigarayı almaya para buluyorsun ya.
Bozuk abla.
Doğru. Bozuk olduğundan düzgün sigara içiyor.
Çok şey var da.
Kahve köşesinde otururken çiftçilik zor. Ha, ben de yapıyorum aynı çiftçiliği. Ben de yapıyorum aynı hayvancılığı. Bende de var çiftlik. Ha, hiç de zor değil. Elhamdülillah. Allah bin bereket versin.
Ben cebimdeki paraya bakarım. Arttığına inanmıyorum ben.
Yok mu cebimizde para?
Yani ekonomi arttıysa herkesin cebinde para olması lazım. İş olmaz.
Ne iş yapıyoruz?
Ben kendim şoförüm.
Kazanmıyor muyuz?
Normal piyasada çalışan şoförler 3 milyara çalışıyor, 3,5 milyara çalışıyor. Asgari ücret.
Yetmiyor mu?
Yetmez.
Binali Yıldırım'ın oğlu şeyler gemileri var. Her biri 200 kilo geliyor tabii rahat. Ama bir fakir garibanlığı hali sorsana. Git bir AVM'lere baksana, bir alışveriş merkezlerine baksana bakalım. Millete alma gücü var mı? Bir 5 kiloluk kredi bir yağ olmuş 90 lira, 100 lira. Nasıl alıyor insanlar? Askeri ücret yerinde sayıyor. Adam 2800 lira ücret, askeri ücret çalışıyor. Nasıl idare edecek? Nasıl kira verecek? Kiralar aldı başını gitti. Şimdi ürüncülere gelmiş bak şimdi git bak. Ev bulamıyorlar.
Hayır, emekli insanlarız. Yetiyor mu? Yetmiyor. Hiç yetmiyor hem de. Pazara çık, hiç alamayan var. Hadi biz alıyoruz diyelim o kadar. Kirada olan var, ekmeğini alamayan var, çöp toplayan var. Çöplerden ekmek toplayanı gördüm, her şeyi gördüm. Alamayan insanlar. Hani biz gene bu kadar alıyoruz ama olmuyor yani.
Bandırmadan hastaneye geldik buraya. Üniversiteye 500 lira masrafım var. Nasıl ekonomi bu? 500 lira ya. Yazık günahtır ya.
Bak çocuklar, okula giden çocukların masrafları, her şey, her şey ödeyemeyen insanlarımız var. Bir sürü bizde ilkokula giden torunum var mesela. Benim bire başladı bir sürü masraf ama hadi biz karşıladık diyelim. Hiç alamayan yanında bir arkadaşı var. Bir tane bir poğaça gönderemiyor okula. Aç. Hep biz hani toplayıp gönderdiğimiz şeyler bu iyi mi? Emekliyi de bitirdi ya. Hepsini bitirdi. Ne diyeyim? İstifa etsin.
Ya bizde istifa yok, istifa eden yok. Bak Merkel'e bak, Alman Cumhurbaşkanı Başbakan'a bak. Geldi bir belli şehre ben çekiliyorum dedi. Bizde o çekilme yok. Adam ölene kadar, mezara gidene kadar ayrılma yok ha. İlla ki o koltukta oturacak o. Buna da söyleme gerek yok ki. Şimdi bir insanlar bakalım sana, bir insanların halında anlasınlar bakalım. Bir sorsunlar insanlarda. Orada sarayda oturma gibi şey değil bu. Öyle bir olmaz. Bak kira 500 lirayken şimdi git ben Bandırma'da ikamet ediyorum. 500 lirayken şimdi 1500 lira olmuş, 2000 lira olmuş. Dolar aldı başını gitti, faizler aldı başını gitti. Yani faiz bir puan indiriyor, bir puan ne yapacak? Altın aldı başını gitti. Millet alma gücü yok. Gariban gittikçe gariban oldu, zengin zengin etti. Bu böyle bir memlekette yaşıyoruz biz.